Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Metafizik Alem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bana zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Bugünkü konumuz iman arkadaşlar. İman konusu hakkında bir şeyler paylaşacağım sizlerle. İman, İslam'da kalbin Allah'a yönelerek tasdik etmesi, kalb ile tasdik, dil ile ikrardır arkadaşlar. Neymiş? Kalb ile tasdik, dil ile ikrar etmesidir, söylemesidir, bunu itiraf etmesidir. İman, kalp ile inanmak, dil ile söylemektir. İmanın özü, iman yalnızca bilgi değildir, güvenmektir, teslim olmaktır, bağlanmaktır. Kalpte kök salar, davranışlara yansır diyor. Kur'an'da iman şu şekilde ifade edilir. Müminler Allah'a ve Resulüne iman eden, sonra da hiç şüphe duymayan kimselerdir diyor. Hiç şüpheye düşmeyen kimselerdir diyor. Hucurat suresi 15. ayet. İmanın şartları nedir arkadaşlar? Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kadere iman, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmaktır diyor. Bunu Amentü duasında da söyleniyor arkadaşlar. Tasavvufi bakışla iman diyor. Tasavvufta iman yalnızca kabul değil, kalbin uyanışı, nefsin susması ve hakka yöneliştir. Niyazi Mısri manasıyla şöyle demiştir. İman odur ki sende senin olmamasıdır diyor. Sende senin olmamasıdır diyor. Ne demek bu? Benliğini yok etmek demektir. İnsan Allah'a kul olduğu zaman, Allah'ı tanıdığı zaman kendisinin hiçbir değerinin olmadığını, bütün varlığının aldığı nefisi ona borçlu olduğunu, her şeyi ona borçlu olduğunu ve kendisinin deryada bir damla olmadığını anlamasıdır arkadaşlar. Yani nefsini yenmesidir, benlik duygusunun kibiri yenip iman odur ki diyor, bak sende senin olmamasıdır diyor. Çok güzel söylemiş Niyazi Mısri. Yani iman kulun benliğini eritip hakka dayanmasıdır, güvenmesidir diyor. İman artar mı? Ehli sünnete göre imanın özü artıp eksilmez diyor. Amel ve yakin imanın kuvveti artar veya zayıflar. İman edenlerin imanları artsın diye de bir ayet vardır. Fetih Suresi 4. ayettir arkadaşlar. Evet. İman, güven, teslimiyet ve tasdiktir. Kalpte başlar, hayatta görünür yaşanma olarak. İman varsa edep, merhamet, sorumluluk vardır. İstersen bir sonraki adımda da diyor, İman İslam farkını, iman zayıflığını, nedenlerini ya da imanı güçlendiren zikir ayetlerini anlatalım arkadaşlar. Evet. İmanı güçlendiren ayetler, zikirler kısa bir manevi yol haritası olarak bize gösterilmiştir. İmanı güçlendiren ayetler, kalbe sekinet veren ayet, bilesiniz ki kalpler yalnız Allah'ı anmakla huzur bulur demiştir. Ra'd suresi 28. ayet arkadaşlar. Ne diyor? Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İman huzurla derinleşir, huzur zikri doğurur diyor bakın. Yakini artıran ayet. Rabbimiz Allah'tır deyip dosdoğru olanlara korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Ahkaf suresi 13. ayet. Rabbimiz Allah'tır deyip dosdoğru olanlara korku yoktur. Onlar da mahzun olmayacaklardır diyor. Bak.
Evet. Şimdi şüpheyle gelen iman zayıflığına karşı ne yapmamız lazım? Şeytan sizi fakirlikle korkutur. Allah ise size mağfiret ve lütuf vaat eder diyor. Bakara suresi 268. ayet. Şeytan sizi fakirlikle korkutur. Allah ise sizi mağfiret ve lütuf vaat eder. Vesvese imanı sarsar, vade tutunmak güçlendirir diyor. İmanı güçlendiren zikirler nelerdir? Birinci La ilahe illallah kelime-i tevhiddir arkadaşlar. Bu nedir? İmanın özü günde 100 kere sessizce kalbe odaklanarak en faziletli zikir kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah'tır. Bu bir hadis-i şerif arkadaşlar. Ya Mumin zikri, güven ve emniyet esması günde 66 kere korku, şüphe ve kalp daralmasında Ya Mumin zikrini çekmemiz lazım. Hasbiyallahu la ilahe illahu tevekkül zikri sabah akşam 7 defa. İman Allah'a dayanmayı öğrenince kuvvetlenir diyor. Bakın ne diyor? İman Allah'a dayanmayı öğrenince kuvvetlenir. İmanı kuvvetlendiren 5 manevi adım nedir? Az ama sürekli ibadet, devamlılık imanın kökünü derinleştirir. Günlük tefekkür 5 dakika. Bugün Allah nerede beni korudu diye düşünmek. Dili temizlemek, gıybet, şikayet etmek imanı zayıflatır. Sürekli şikayet ederse insan, isyan ederse ve soru işaretleri gelirse iman zayıflar diyor. Merhametli olmak, merhamet imanın dışa taşmış halidir diyor. Bakın çok güzel söylemişler arkadaşlar. Merhamet imanın dışa taşmış halidir. Şükür defteri iman nimeti fark edince artar diyor. Bakın iman şükredince ve Allah'ın verdiği nimetleri fark edince artar diyor. Allah'ım kalplerimizi iman üzere sabit kıl. Bize seni sevdir, sana güvenmeyi öğret. İmanımızı nur, hayatımızı huzur eyle. Kısa bir duaydı arkadaşlar. İmanın zayıflığını, gizli sebeplerini, iman ve yakın farkını ya da imanı sarsan haller ve korunma yolları nelerdir? Evet. İmanı zayıflatan haller, o halde imanı zayıflatan haller ve onlardan korunma yollarını anlatalım arkadaşlar. Sürekli şikayet hali. Şikayet arttıkça kalp nimeti görmez. Nimeti göremeyince imanın sesi kısılır diyor bak. Şikayet farkında olmadan benim Rabbim bana yetmedi demeye benzer diyor. Günaha alışmak, günah bir anda imanı söndürmez, alışkanlık haline gelirse kalbi karartır ve imanı zayıflatır diyor. Kul bir günah işlediğinde kalbine siyah bir nokta bulunur. Tövbeyle silinmezse iman zayıflar. Sürekli korku ve kontrol ihtiyacı. Her şeyi kendin çözmeye çalışmak. Neymiş? Sürekli korku ve kontrol ihtiyacı. Her şeyi kendin çözmeye çalışmak. Tevekkülü dolayısıyla imanı yorar diyor. İman ben elimden geleni yaparım ve sonrasını Allah'a bırakırım diyebilmektir. Neymiş? İman ben elimden geleni yaparım ve sonrasını tevekkül edip Allah'a bırakırım demektir. O gönül rahatlığını bulabilmektir diyor. Bak, güvenmektir, teslim olmaktır. Benim Rabbim beni yarı yolda bırakmaz diyebilmektir arkadaşlar. Manevi yalnızlık.
Sürekli maneviyattan uzak sohbetler kalbi dünyevileşmeye iter. Kalp neyle beslenirse ona benzer diyor. Evet. Kendini başkalarıyla kıyaslamak. Bu hal ne doğurur? Haset doğurur arkadaşlar. İnsan birbirini sürekli başkalarıyla kıyaslarsa benden daha iyileri var diyerek içinde haset duygusu ilerler ve haset ateşin odunu yediği gibi insanı yer diyor. Bakın, şükür kapısını kapatır, imanı sessizce zayıflatır haset diyor. İmanı korumak ve güçlendirmek için ne yapmamız lazım? Şükürle başlamak lazım. Her sabah sadece şunu söylemek lazım. Elhamdülillah imanım var. İman şükürle muhafaza edilir diyor bakın. Şükrederek muhafaza edilir. Günah sonrası beklemeden tövbe. Uzun dualar şart değil. Estağfurullah el azim demek. Samimiyet kelimeden daha değerlidir diyor. İnsan günah işledikten sonra hemen tövbe estağfurullah, tövbe etmeli, estağfurullah çekmeli, estağfurullah el azim demeli. Allah'tan özür dilememiz lazım yani arkadaşlar. Yaptığımız hatalara pişmanlığımızı göstermemiz lazım. Kısa ama samimi bir zikir olması lazım. Yolda, ev işi yaparken sessizce Allah demek bile kalbi ayakta tutar diyor. Onu anmak bile. Merhamet pratiği. Bir canlıya, bir insana, bir kalbe dokunmak. Merhamet yoksa iman susar, merhamet varsa iman konuşur diyor. Merhametin olmadığı yerde iman olmaz diyor. İmanı dile getirmek. Bazen sadece şunu söylemek bile kalbi diriltir. Ben Rabbime inanıyorum, Allah'a inanıyorum diye bunu kabul etmek insanın kalbini diriltir diyor. İman güçlü olmak değildir. İman acizi kabul edip Allah'a yaslanmaktır. Ne diyor? İman güçlü olmak değildir. İman aciz olduğunu kabul edip Allah'a yaslanmaktır. Kalbin daraldığında bil ki bu bir kayıp değil, çağrıdır. Allah'ın seni çağırmasıdır diyor. Evet. Yakin nedir? İmanla farkı, kalp nerede, neden daralır ya da imanın işaretleri nelerdir? Yakin nedir? İmanla farkı nedir? Yakin, şüphenin tamamen ortadan kalkmasıdır. Bilginin kalpte sarsılmaz bir kesinliğe dönüşmesidir. İman inanır, yakin görür gibi bilir diyor. Görür gibi bilir. Kesin bilgiyle ilmel yakin bilseydiniz diyor. Tekasür suresi 5. ayet arkadaşlar. İman kabul etmektir, yakin kesinliktir. İman kalpte başlar, yakin kalbi doldurur. İman şüpheyle sınanır, yakin şüphe barındırmaz diyor. Bak. Dil ile söylenir iman, yakin ise hal ile yaşanır. Her yakin imanı içerir ama her iman yakin seviyesinde olmayabilir diyor. İki farklı şeyden bahsediyor bakın ama ikisi birbirini tamamlayan şeyler arkadaşlar. İlmel yakin bilerek inanmak, ateşin yaktığını bilmek gibidir. Çoğumuz bu seviyedeyiz. Aynel yakin görür gibi inanmaktır bakın. İlmel yakin bilerek inanmak, aynel yakin görür gibi inanmaktır diyor. Ateşi görmek gibidir.
Hakkel yakin, yaşayarak bilmek, ateşin içine girip yanmayı yaşamak gibidir, teslimiyet tamdır. Tasavvufta bu hal bilmek değil olmaktır diyor. Bakın. Peki yakin nasıl artar diyor. Sabırla gelen tecrübedir. Zor zamanlarda buna Rabbim şahit diyebilmek imtihanın, yakinin kapısıdır diyor. Allah şahit demek. Sürekli şükür, şükür nimeti çoğaltır. Nimeti görünce kalp emin olur. Tevekkül pratiğidir diyor. Her şeyi kontrol etmeyi bırakıp benim gücüm bu kadar, gerisi Allah'a ait. İşte bu an yakinlik doğar diyor. Yani güvendiğiniz zaman benim gücüm bu kadarına yetiyor. Gerisini Allah'a bırakıyorum. O benim vekilimdir, o bizim sahibimizdir diyebilmek bu yakınlık derecesini doğurur diyor arkadaşlar. Yani böyle dediğiniz zaman Allah-u Teala'ya yakınlaşırsınız diyor. İmanın bir tık ilerisi yani yakin olmak. Kalbin emin olması. Sessiz zikir diyor. Ya hak ve ya vekil. Kalbi derinleşir, kalp derinleşir, iman kökleşir diyor. Ne diyor? Ya hak, ya vekil, kalp derinleşir, iman kökleşir diyor. Evet. Yakinin alametleri nedir arkadaşlar? Panik azalır, şikayet susar. Korku yerini teslimiyete bırakır. Dua acil değil, samimi olur. Kalp sonucu değil, Rabbini düşünür. Son hakikat ise iman kapıdır, yakin evdir. Kapıda kalmak imandır, eve girmek yakindir. Kalbin bazen daralıyorsa bilin ki Rabbin seni yakına çağırıyordur diyor. Bak. Daralma hissi Allah-u Teala'nın sizi bir türlü çağırmasıdır diyor. Huzuruma gel demesidir diyor. Hani bunda bile bir hikmet olduğunu anlamamız lazım. İçimiz sıkıldığı, içimiz daraldığı zaman. Çünkü bir kulun Allah ile öyle büyük bir bağı var ki, öyle büyük bir bağla aslında bağlıyız ki içimiz daraldığı zaman onun huzuruna gidince kalbimiz huzur buluyor. Bir güven hasıl oluyor içinizde ve onun rahatlığı oluyor. Ne olacaksa olacak zaten, bizim dışımızda gelişen bir hayat var arkadaşlar. Hani bilmediğimiz, yaşadığımız bir hayat var. Bilmeden yaşanılan bir hayatta Allah'a teslim olarak yaşamamız lazım. Hayatımız gerçekten tehlikeli. Bir tık ötesinde, bir adım ilerisinde ne olacağını bilemiyoruz. Bunu bilerek yaşıyoruz. Ne olacağını bilmeden belki bir saat sonra öleceğiz. Yani burada Allah'a teslim olmamız lazım. Bizim Allah'a güvenerek yaşamamız lazım. Emin olmak için, kalbimizin rahatlaması, kalbimizin sakinleşmesi için. Kalp neden daralır diyor. İmanın kalpteki işaretleri ya da iman, teslimiyet, rıza ilişkisini anlatacağız arkadaşlar.